İran Yemekleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere İran pilavı yapacağız. Kaynar suyumuza bolca tuz döküyoruz. Sonra en az 2 saat kadar ıslattığımız pilavlarımızı kaynar suyumuzun içine döküyoruz. Üstünde oluşan köpükleri ayırıyoruz. Üstüne biraz sıvı yağ döküyoruz. Karıştırıyoruz. Pilavımızdan birazcık deniyoruz. Eğer biraz pişmiş, biraz da çiğ kaldıysa tamam demektir, süzebiliriz. Süzdükten sonra aynı tencereye biraz su döküp tekrar pilavlarımızın üstüne döküyoruz. Tenceremizin içine biraz sıvı yağ döküyoruz. Tahdig oluşturmak için dibine lavaş diziyoruz. Ve sonra süzdüğümüz pilavı da tenceremizin içine döküyoruz. Pilavımızı ortaya toplayıp tam ortasından da bir delik oluşturuyoruz. Üstüne tereyağı koyuyoruz. Bardağın dibinde birazcık suyu tencerenin kenarlarından döküyoruz. Temiz bir peçeteyle kapağını koyup 20 dakika pişmesini bekliyoruz. Pilavımızın birazına safran döküp karıştırıyoruz. Tahdigimizi koyup dilediğimiz gibi süsleyip servis ediyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.